4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden bir destek ricasında bulunacağım. 10 saniyenizi ayırıp aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız çok sevinirim. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bilmeyen abilerimiz, dostlarımız için söylüyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olarak ve bildirim zillerini açarak bana destek olabilirsiniz. Videolara bakıyorum arkadaşlar. İzlenme oranları iyi fakat şöyle bir durum var. İzleyenlerin %70'i neredeyse abone değil. Düşünün o %70'in %20'sini 30'unu bile abone olarak alabilsek 20 bin liraya çıkar. O yüzden hızlıca kanalı 20 bin yapmak adına videoları veya beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Önümüzdeki süreç zorlu bir süreç. Toplu iş sözleşmesi var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere toplu iş sözleşmesi sürecinde bizi neler bekliyor? Kısaca ona değineceğim. Kamu çerçeve protokolü var. Kamu çerçeve protokolü 2017'deki bir KHK ile bağlayıcı bir metindi. Yani neydi bağlayıcı metin olması? Kamu çerçeve protokolü imzalanırdı. TÜHİS, işveren tarafında TÜHİS, devleti tarafında, devleti savunan tarafta TÜHİS, işte Çalışma Bakanı, bu tarafta da Hak İş, Tüm İş, DİSK konfederasyonlarını bir araya gelerek toplantılar yaparak ortada buluştuğu, uzlaştığı bir metindi kamu çerçeve protokolü. Bağlayıcı olduğu için de şöyle bir durum vardı. Diğer alt sendikalar kamu kurumlarıyla yaptıkları toplu iş sözleşmelerinde kamu çerçeve protokolü bağlayıcı olduğu için tamamen onun aynısını kopyala yapıştır yapıyorlardı. Ek bir özlük hakkı falan alabilmeye çalışıyorlardı. Maalesef onu da alamıyorlardı. Ama şöyle bir durum vardı. Kamu çerçeve protokolü bağlayıcı olduğu için düşük miktarlarda toplu iş sözleşmeleri imzalanamıyordu. Şimdi Anayasa Mahkemesi kamu çerçeve protokolünün bağlayıcılığını kaldırdı. Şimdi peki önümüzdeki süreçte ne olacak? Bu bağlayıcılığı kaldırmak aslında işçilerin faydasına diye yaptı Anayasa Mahkemesi. Ama tam tersi bizim zararımıza olmuş olabilecek. Çünkü devletin belirlediği kamu çerçeve protokolü olduğu zaman kurumlar mecbur buna uymak zorundaydı. Şimdi bağlayıcı olmadığı zaman kamu kurumları bu metni bir öngörü yazısı, bir tavsiye metni gibi gördüğü zaman kamu çerçeve protokolünü toplu iş sözleşmeler kurumların genel müdürlüğü ve yetkili sendika arasında yapılacağı zaman bağlayıcı da bir metin olmadığı zaman genel müdürler işte kurumun artık kimle yapılacaksa kamu çerçeve protokolü veya toplu iş sözleşmeleri kamu tasarruf tedbirleri de olduğu için genel müdürler de tabii bu konuda biraz çekingen davranacağı için az vermeye çalışabilir. Daha düşük haklar alabiliriz. Tabii işçiler arasındaki fark artar. Bunu da düzeltebilmek için aslında 2025'te şöyle bir durum olabilir. Şubat'ta, Mart'ta biten toplu iş sözleşmeleri var ise bitiş tarihini 31 Aralık 2026 olarak imzalayıp bir seferlikte kısıt uygulamadan 1 Ocak'taki zam neyse onu işçilere vererek eşitleyebilir. Böyle bir durum olur. Her neyse bu başka bir konu, başka bir videonun konusu. Şimdi bizi kamu çerçeve protokolünde ne bekliyor? Veya toplu iş sözleşmesinde ne bekliyor? Sizin diyelim 31 Aralık 2024 toplu iş sözleşmeniz bitti. 1 Ocak oldu, işe geldiniz. Normal şartlarda 1 Ocak'ta zam alıyordunuz. Toplu iş sözleşmesi yok, zam alamayacağız. Peki hiç mi alamayacağız? Hayır. Şöyle bir durum var toplu iş sözleşmesinde. Ocak ayında %10'u, yani enflasyon %10'u aşıyorsa %10'u aşan kısım zam olarak eklenir. Mesela diyelim ki Ocak ayına geldiğimizde 6 aylık enflasyon indeksine baktığımız zaman %10'u geçiyorsa diyelim ki %14, %15, %16, %12 diyelim. Aşan kısım bu %4, %5, %6 aşan kısım zam olarak eklenecek. Bu birincisi olarak toplu iş sözleşmesi birinci olarak bu cepte. İkincisi asgari ücrete zam gelecek. Asgari ücrete şu anda zam geldiği zaman 24 bin liralara çıktı diyelim. Bizim maaşımız asgari ücrete kadar olan kısmı vergiden muaf olduğu için asgari ücret arttığı zaman bizim vergiden muaf olan kısım da değişecek. Mesela şu an Ocak ayında 2400-2500 lira gibi bir muafiyet olacağına 4000 liralar olabilir. Bu da bize bir 1000 lira falan ekleyebilir. Bu ikinci olarak cepte. Üçüncü soru, toplu iş sözleşmesi imzalanana kadar. Diyelim Ocak ayında bitti toplu iş sözleşmeniz ama normalde Ocak ayında 30 günlük ikramiyeniz vardı. Toplu iş sözleşmeniz bittiği için kamu kurumu bu 30 günlük ikramiyeyi size vermeyebilir ki vermez, büyük ihtimal vermeyecek de. Peki o zaman ne olur? Ek ödememiz var diyelim. Ek ödemeye de geldik. Toplu iş sözleşmemiz henüz başlamamıştır. Ne olacak? Bunları vermeyecekler ama diyelim ki Mayıs ayında toplu iş sözleşmesi imzalandı. Büyük ihtimal Mayıs ayına kadar uzar. 1 Ocak başlangıç olduğu için 1 Ocak'a kadar, 1 Ocak'tan imzalanan Mayıs'a kadar geriye dönük olarak muhakkak o ikramiyeleri falan geri alabiliriz. Zorlu bir süreç olacak arkadaşlar toplu iş sözleşmesi. Talepler olacak, istekler olacak. Biz sendikalara, yetkili yerlere talepleri bildirmeye çalışıyoruz. Sizlerden de soruları alıyoruz. Sizlerden aldığımız sorular ile arkadaşlar soru cevap formatında bir video konsepti de oluşturacağız. İnşallah güzel şeyler olur diyorum ki ama umutlu değilim. Onu da açıkça söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben İşkur'da 696 KHK ile İşkur'a gelmiş bir işçiyim. Temizlik görevlisiyim. Bizim kurumda yetkili sendika KOPİŞ. Aynı zamanda KOPİŞ'in de temsilcisiyim. Fakat buna temsilcisi olmam demek sendikaya yanaşacağım anlamına gelmez. Oradaki işçi temsilciliği sendikanın temsilcisi değilim, işçinin temsilcisiyim. İşçinin hakkı neyse işçinin hakkı için konuşurum. Karşıma da kim gelirse gelsin lafımı da esirgemem eğer haklıysam işçiler konusunda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.